Hippias ardından olağanüstü hafızasından bahseder. Sadece bir kez duyduktan sonra elli ismi hatırlayabileceğini iddia eder. Sokrates ve Hippias arasındaki diyalog devam eder ve Hippias kısa bir süre önce bir ün kazandığını ortaya koyar. Asil ya da güzel uğraşlar hakkında konuşarak genç bir adamın ne olması gerektiğini anlatıyorum. Çünkü onlar hakkında çok güzel bir konuşma yazdım. Kelimeleri düzenli ve diğer açılardan da iyi düzenlenmiş. Konuşma, Nestor'un asil ve güzel uğraşların ne olduğunu söylemesi istenen Homeros'tan bir bölümden uyarlanmıştır. Bundan sonra Nestor konuşur ve çok sayıda yasal ve en güzel uğraşları önerir. Bu sayede bir genç adam en ünlü olur. Hippias ardından Sokrates'e Apemantus'un oğlu Eudokus'tan bir davet aldığını ve benzer bir konuşma yapacağını ancak daha fazla materyal ekleyerek dinlemeye değer olacağını bildirdiğini anlatır. Mekan Peidostratus'un sınıfı olacak. Bu davetin Hippias'ın Atina'yı ziyaret etmesinin amacı olması muhtemeldir. Diyalog, Sokrates'in güzelliği tanımlama çabası etrafında dönen tartışma ile devam eder. Diyaloğun sonlarına doğru Sokrates, Hippias'tan şu anda yaşayan herhangi birinden daha fazla para kazanmış bir bilge bir adam olarak bahseder ve kendisinden hiç para kazanmamış biri olarak söz eder.